Merhaba arkadaşlar. En Baba geldi gene karşınıza. Bebelerin Oyun kanalı Bok'ta. Bugün en çok istediğiniz oyun gene Happy Wheels'tan devam edeceğiz. Bitireceğim ulan o seriyi. O oyunların hepsini bitireceğim. Dün birazcık farklı bir oyun oynadık. Dünkü videoyu izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Hobo'yu oynadık. Hobo'da evsiz bir herif vardı. Onun uykusu osur osur uyurken rahatsız etti kötü adamlar. Aynasız polisler geldi götümüze çokla vurdular. Biz de sinirlendik, üstlerine kusup sıçmaya başladık. Neyse, izlemediyseniz kesinlikle izleyin önceki videoyu. Videolar hoşunuza gittiyse like etmeyi, abone olmayı da unutmayın. Ve daha da lafı uzatmadan Hindi Siker Babuş Happy Wheels'a başlasın. Evet arkadaşlar, geldik Happy Wheels'a. Gene benim koca götlü Melinda Sultan. Melinda karısı ne yapıyorsun, eline gene kaşığını almışsın. Kaşık mıdır çatal mıdır nezli kimse onunla ne yapacağım bilmiyorum. Hep yemek yiye yiye zaten gırlik sıçıyordun geçenlerde, girdik bir oynadık oyunda, orada oturmuşsun klozetin üstüne çatır çatır sıçıyordun. Hemen play'e gelelim. En son bir tane ulan gene aşağıya kaydırdım ya. Şuradan şöyle aşağı inelim. Bir oyun vardı, onu bitirmemişik, onu bitireceğim. İsmi de Headshooter, Headshooter, Shooter, Shooter. Play now diyelim Headshooter'e. Evet. Heh, buradan başlayacağız. Ne oluyor lan? Oğlum ben bir kere bastım. Bu niye 30 kere bastı? Dur bir daha yapacağım. Çok şey yaptı la bu. Beynin çatlası. Yarrak. Sen de geber. Oğlum ben bunu bitirememiştim. En son önüme üstüme böyle boğa gibi bir şey çıktı. Oh, ama nerede çıkaverdiniz çok iyi biliyorum ya. Sen de geber. Sen de geber. <laughs> Biliyorum oğlum nereden çıkacağınızı. Bir tane de şurada ağaç var. Ağacın kütüğün içinden çıkacak. Rospik seni. Ben biliyorum senin nereden. Geber. Anam burası işte heyecanlı olan yer burası. Ananı sikeceğim. Ananı sikeceğim ulan, nasıl şey yapamadık. Allah cezanı versin oyun ya. Boğayı nasıl alamadım lan? Oğlum o boğa çok hızlı geliyor ya. Sikeceğim o boğayı ya. Sen geber vallahi, şeyin beklemedim bile çıkmasını. Amca çık oradan, görüyorum kafanı. Aa, götün patladı. Amca ne yapıyorsun amca? Oğlum yere düşen silahları alabilsek ne güzel olacak ya. Orada bazen şey yapıyor. Bu adam nenin silahı yok. Niye vurdun ki? Allah senin cezanı versin. Nasıl öldün?
Oha! Götü patladı orospunun. Abi çık, görüyorum seni. Evet. Sen de ziki tuttun. Sen de ziki tuttun. Yallah! Sallın diyor, şurada girsek de biri. Kendimize süt şey yapsak, ısmarlasak da süt içsek adam. Yallah! Evsiz göt veren seni. Ulan bu boğayı nasıl öldüremiyoruz lan? Orospu gibi koşuyor lan bu. Oğlum orada elinden balta alan adama gitmeyeceğim herhalde ya. O herifin üzerine yürüdük mü patlıyoruz anasını satayım. Boğa da öküz gibi amına koyduğum boğası ya. Daşak sanki şeyle çekiçle vurmuşlar gibi yardıra yardıra geliyor lan. Ne biçim boğasın lan sen? Ah siktir oradan, şu yerdeki silahları alabilsek ne kadar güzel oluyor. Hop hop. Silahın üzerine böyle böyle danslar yapacağım. Devam. İşte burada bir yerde götümüz patlıyor. Bak burada bir herif var. Arkasından boğa geliyor. Lan git. Heh, sonunda orospu boğanın ağzına koyduk ya. Bundan sonrasını bilmiyorum, çok heyecanlı geçiyor. Ne olacak bakalım. Oğlum heyecan yaptırmayın bana lan. Heh. İki kişi de aldık orada. Götleri patladı heriflerin. Bundan sonra kim çıkacak karşımıza? Allah'ım yaptık vallahi yaptık. Yaptık. 3D Obstacles. Ben bu Obstacles'un bir tanesini yapmıştım gibi hatırlıyorum. Ana gerizekalı oğluyla oğlum. Amına koyayım ne oldu lan baba, ne yaptın sen bizim götümüzü? Senin beynin patladı babuş. Oğlum bekle bir dakika ya. Yapacağız işte. İlk defa oynuyoruz, ne yapayım, köprüyü geçene kadar ay ya dayı diyeceğiz yavrum. Extremely careful diyor, tamam. Allah Allah Allah'ım Allah. Burada bir kafamız dönecek. Hop bilik. Hop bilik. Baba çok iyi gidiyorsun. Yardır ya babacım yardır. Annem evde bekliyor. Pırasa yapmış. Pırasayı senin götüne sokacağım orospu çocuğu. Senin pırasayı götüne sokacağım. Ulan dur. Peşimde zaten götünün dibine oturmuş. Babacım düğmeye basmam lazım. Basacağım orospu çocuğu, basacağım. Anasını belledim çocuğu. Dur ulan. Lan geçemiyorum. Ananı sikeceğim, geçemiyorum. Yallah.
Bastık. Ne yapacağım şimdi, geriye git diyor ya. Sikeceğim böyle oyunu. Ha. Ne oluyor lan? Çocuk geberdi lan! Baba kollarım koptu baba! Baba! Baba kollarım koptu baba, ne yaptın baba? Baba beni bırakma yavrum gibi kaldım burada. Sıçan abi geldi. Sıçan da geldi. Oyunla bitirdik. O piçten gelen kurtuldum. Sorumsuz baba seni. Bu kadar sorumsuz bir baba hayatımda görmedim ben. Exit to menu diyelim. Jet Boy Extreme. Jet Boy Extreme oynayalım şimdi. Ne diyor? Space'e basınca start'a fly, up'la forward, down'la backward, shift'le left fist, CTRL'le right fist diyor. Lan ne kadar zor yapmışlar bunu. Ya Allah! Sikeceğim hepinizi!
Damn it!
Ne oldu lan? Şşş! Lan ne oluyor? Ne oldu lan? Ana! Ne oldu amına koyayım? Allah! Ya ne oldu lan? What the fuck? Ulan oyunu bitirecektim. Niye öldü bu orospu çocuğu? Lan ne oluyor lan? Oyunu bitirecektim diye. Gebereceksiniz. Oğlum nasıl oyun lan bu? La bir bok anlamadım ya. Niye benim adam ölüyor ya sürekli?
Don't blow my butt apart!
Çok sessiz ve sakin bir şekilde ilerliyorum valla. Hep burada... <coughs> Ah. Ne oluyor lan burada? Oğlum bu ne biçim oyun lan? Anasını sikeceğim böyle oyunu. Buraya gidiyorum, ondan sonra aşağı düşüp ölüyor bu ya. Bak. Öyleymiş sen misin lan? Lan bu muydu yani olayımız ya? Vay anasını sikeceğim ya, oyuna bak. Ulan beni uğraştırdın uğraştırdın, ben de bir bok olacak zannettim. Ola ola bir bok olmadı ya. Hay sikeyim sen. Hemen geçelim balkoni terör oynayalım onun yerine ya. Ana! Tabii ki de koca götlü Melinda. Melinda. Koca götlü Melinda'm. Seni ben nereden bulacağım? Ah koca götlü Melinda'm. Oh! Koca götlü Melinda'm. Oh! Koca götlü Melinda'm. Oh! Ya Melinda ne yapıyorsun amına koyacağım ya? İttir şu herifi. Kocacığım senin bacakların kırıldı ama oh! Oh sikeceğim ortalığı. Oh hepinizi sikeceğim. Melinda'yım ben, koca götlü Melinda. Ah deme bana. Ah deme oh de. Ah deme oh de. Kolu koptu lan Melinda'nın. Melinda'm kolun koptu yavrum. Lan dikkat et Melinda. Ölme ölme. Melinda. Lan nereye geldik lan? Oğlum ne oluyor? Ulan ne oldu lan Melinda'ma, ne oldu Melinda'm? Aşkım yavrum. Yarrak gibi öldü Melinda'm. Bir daha yapalım lan. Bu herifi öldürdük. Oğlum Melinda niye öldü onu anlamadım ki ben. Çok da güzel gitmiştim. Melinda'nın yarısı gitti lan. Gitti Melinda'nın yarısı kaldı. Çükünün yarısı amına koyayım. Ne oluyor lan? Melinda'm!
Melinda! Melinda diyorum! Mükemmel oldu öyle yarrak gibi patlattın bizi ya. Ya ama da sikeceğim böyle oyunları. Burada stopladık. Aşağı doğru iniyoruz. Evet. Kapıları aç bize. Aç lan. Evet. Korkmuyorum senden, aç kapıyı. Geri doğru basalım. Bas bas bas. Tamam ulan, burada ne yapacağım biliyorum. Tepeden toplar bırakacağım kafama. Maşallah çok güzel yaptın he. 10 numara oldu. Yürü git lan. Ne diyorsun lan? O ne lan? Allah! Yaptık! Yaptık vallahi yaptık. Sevgi dolu pıtırcıklı bir şekilde bitirdik vallahi. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Bugün de Happy Wheels'ta balkondan atlamalı bir sikim yaptık. Onu ben pek anlamadım ama onun dışındaki kısımlar fena değildi. Hele en sondaki amcık oyun, onun ne olduğunu çözemedim. Hayalet vardı, bizi zorla kendini sevdirmeye çalıştı. Ondan sonra da tamam la dedi, zorla sevgi olmaz dedi. Al sana özgürlük dedi. Oyun bitti. Sikeyim böyle işi dedim yani. Sik yarrak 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 gibi bir bitişti yani birazcık ama olsun. Sevgi bütün her şeyi yener mi? Yener. O yüzden teşekkür ederim izlediğiniz için. Alta yorumlar yazmayı unutmayın. Like butonuna basın. İstediğiniz oyunlar varsa onlar da benim yorumlara yazın. Oradan devam edeceğiz. Gene konuklarımız olacak. Konuklu programı izlemediyseniz amına koyayım sizin. Açın izleyin. Tülay'ın Taneler diye bir tane bölüm var. Kesin izleyin, onu kaçırmayın. Arada Ruhospu falan ve başka karakterler de gelecek bizim yayına misafir olarak. Kendinize çok iyi bakın. Pamuk gibi kokuşlarından öper. İnni baba gider. Bebelerin Oyun kanalında bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yaladım yuttum.
Tranquility, we copy you on the ground. You got a bunch of guys about to turn blue. We're breathing again. Thanks a lot.